Süleyman Demirel Üniversitesi'nin en renkli, en hareketli zamanındayız. Çaylaklar Haftası'ndayız. Sabah saatlerinden itibaren öğrenciler stand stand gezip Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci toplulukları hakkında bilgi sahibi oldu. Şimdi ise arkamda sahne kuruluyor. Akşam konserin tadını çıkaracaklar. Sahnede bugün öğrencilere bandrol grubu eşlik edecek.
İlk gün çok verimli geçiyor. Çaylaklar Haftası'na başladık. Ee, yeni öğrencilerle tanıştık. Yeni üyeler edinmiş olduk. Ee, üniversitemizi ve toplumumuzu olabildiğince güzelce tanıtmaya çalışıyoruz. Katılım çok iyi. Ee, yeni öğrenciler geçen senekinden daha böyle meraklılar toplumumuz konusunda da.
Burada matematikteki ön yargıyı kırmak amacıyla biz buradayız. Aslında ilk günümüzde yeni öğrencilerimiz biraz matematiğe karşı ön yargılı bir şekilde yaklaşıyor ama geneline sevdirmeye çalışıyoruz. Burada yaptığımız projelerden bahsediyoruz ve gerçekten bir ilgi görüyoruz. Hani onlar da bizi anlayışla karşılıyor zaten. Güzel geçiyor günümüz. Umarım üç günüm, dört günümüz de böyle geçer ve üyelerimizi bekliyoruz. Matematiğe ön yargılı yaklaşmayın.
İlk günü herkes çok heyecanlı. Herkesle tanışıyoruz burada. E, üyelerimize etkinliklerimizi anlatıyoruz. Üye olmaya davet ediyoruz. E, bugün çok güzel geçiyor. Konser de var. Herkes çok eğlenceli. Katılım şu an çok güzel. Herkes çok heyecanlı. O yüzden e, yeni gelen birler zaten e, çoğu topluluğa katılıyor. Yani biz de tercih ediyorlar. Çok mutluyuz bu yüzden.
Stand haftası çok heyecanlı ve eğlenceli geçiyor. Dönem birlerin gelmesiyle e, kanımız tazelendi diyebiliriz. İnsanların ilgisi hoşumuza gidiyor. Onlara topluluğumuzdan bahsediyoruz. Onlar da sağ olsunlar ilgileniyor. Genel olarak bizim için verimli bir hafta olarak geçiyor.
Çok yoğun bir şekilde ilerliyor şu anda. Ee, öğrenci arkadaşlarımızdan birçok katılım aldık. Şu an gruplarımız dolmaya başlıyor. Ee, böyle giderse sanırım bize yer kalmayacak gibi bir şey olacak.
Gayet eğlenceli geçiyor. Üyelerimiz, yeni üyelerimiz e, çok eğlenceli. E, güzel, verimli vakit geçiriyoruz şu an için. E, bu haftanın da güzel geçeceğini umut ediyoruz. E, şu an için e, beklentimizin üstünde bir üye alımı yaptık. Umarım böyle de devam eder.
Öğrenci arkadaşlarımız uzun bir aradan beri üniversiteden, kampüsten uzak kaldıkları için sabahtan beri yoğun bir ilgiyle karşı karşıya kalıyoruz. Kulübümüze birçok arkadaş kattık. Ekip arkadaşlarımla birlikte sabahtan beri eğlenerek güzelce çalışıyoruz. Dört gün boyunca da buradayız. Hepinizi bekleriz standımıza.
İlk gün birinci sınıflar yoğunlukta olmak üzere bayağı bir üyemiz oldu. Bu arkadaşlarımıza PAGUK e, yolunda başarılar diliyorum. Kendileri bayağı bir fırsat, etkinlik, festivaller bekliyor. PAGUK'la efsane sensin.
Bizim için şu an ilk gün güzel geçiyor. Yani Bayağı bir talep var aslında. Eee, açıkçası ben mutluyum şu an topluluğumuzu tanıtmaktan. Gönüllülük esasıyla biz çalışıyoruz. Burada olmaktan da mutluyuz. Böyle güzel geçiyor yani.
İlk önce bugün standımızı açtık. Çok güzel bir yoğunluk var. Yeni gelen arkadaşların enerjileri çok güzel. Genel olarak mutluyuz. Ee, bu sene büyük ihtimal rekor üye alımımızı yapacağız. Bayağı rağbet var. Bayağı da beğeniyorlar. Tiyatroya heves çok. Diğer topluluklar için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Herkes mutlu. Yani yeni gelen arkadaşlara eğitim öğretim hayatlarında başarılar diliyorum.
Katılım gayet çok güzel. Hele birinci sınıflar hani çok aktif ve çok istekli bir şekilde geldiler. Galiba artık galiba düşünceme göre depremden dolayı biraz so- asosyallik olmuşlar onlar da. Şu an tam sosyal olabilecekleri ortam olduklarından dolayı çok aktif bir şekilde geldiklerini düşünüyorum. Mutluyuz diyelim.
İlk günümüz de çok güzel geçti. Katılımlar çok güzeldi aslında ve diğer günlerde de hepinizi bu standa bekliyoruz.
Kulübümüze ilgi yoğun. Diğer günlerde de aynı bu şekilde yoğunlukla devam etmesini diliyoruz.
Bugün alandayız, çok mutluyuz. Ee, yeni üyelerimizle tanışıyoruz. Ee, sabah, sabah saatlerinden beri çok yoğunuz. Yeni üyelerimiz geliyor. Çok mutluyuz.
Çaylaklar Haftası'na yeni girmiş bulunmaktayız ve gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız. Birinci sınıflar bıcır bıcır geliyorlar, işte bizlerden bilgi almak istiyorlar. Ee, bu yılda her yıl olduğu gibi aslında en, en aktif topluluklardan biri olmaya da devam edeceğiz. Bunu amaçlıyoruz. Birçok etkinlik planlıyoruz. Bunlar için de çok heyecanlıyız. Yeni üyelerimize de aramıza hoş geldin demek istiyoruz.
Gerçekten güzel geçiyor yani burada gerçekten büyük bir heyecan var, büyük bir ilgi var. Zaten yazılım her konuya yönelebilen bir dal olduğu için yani hemen hemen herkesin dikkatini de çekiyor aslında.